beş, altı, yedi Eylül tarihlerinde tüm güreş severleri Elmalı Yeşilyayla Er Meydanı'na davet eden Elmalı Yeşilyayla Belediye Başkanımız Avukat Ümit Uysal Beyefendi'nin, İl Başkanımız Sayın Ali Başkanımızın ve çok değerli Antalya Muratpaşa AK Parti İlçe Başkan Yardımcısı Vizyon Otomotivler sahibi Sayın Muammer Ak Beyefendi'nin yanındayım şu an. Evet Sayın değerli Belediye Başkanım, Sayın İş Adamımızdan teberrularını, yardımlarını bekliyoruz.
Bayram Ali. Baş pehlivanlar hazır. Cazgır Bayram Ali, baş pehlivanlar hazır.
Bayram Ali Usta, baş pehlivanları salabilir miyiz?
Devam et.
Dikkat! Saygıdeğer misafirler, kıymetli konuklar, ustalarımdan aldım öğüdü, dibi görünmeyen suya dalamam. Baş pehlivanlarımıza şöyle coşkulu bir alkış yapmazsanız ben de baş pehlivanlarımızı salamam. iki bin on dört yılı Tarihi Kırkpınar Baş Pehlivanı Samsun Büyükşehir Belediyesi adına güreşiyor. Aynı zamanda ordulu iş adamı Tuncay Çonoğlu'nun pehlivanı Fatih Atlı, Samsun Ladik. iki bin yedi yılı Tarihi Kırkpınar Baş Pehlivan üçüncüsü. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Menderes